Böyle alem, böyle muhabbet görmediniz. Türkiye'de ilk defa
Azim Müzik farkıyla
hem de Ankara'nın sembolü Atakule'de 26 dev sanatçının
canlı performanslarını izlemeye ve dinlemeye doyamayacaksınız.
İşte dev kadro.
Ali Albay, Sincanlı Erkan, Başkentli Gökhan, Umutcan,
Güdüllü Ergün, Sincanlı Mustafa,
Ankaralı Volkan,
Hüseyin Kağıt, Necati Coşkun Ses, Ali Direk, Ayaşlı Serhat, Ali Özel, Fikret İşlek, 06 Arif,
Küçük Muharrem,
Saraycıklı Okan,
Ankaralı Çıtır Burhan, Özgür Çocuk, Sincanlı Fehmi, Polatlılı Beyiz, Ayaşlı Doğan, Seyhan Ünal, Selocan Yıldız,
Çubuklu Mustafa, Ayaşlı Serdar. İşte bu dev kadro 3 VCD bir arada, korsana gerek duymayacağınız tek fiyat. Tüm müzik marketlerde Azim Müzik fark yaratır. Azim Müzik, Azim Müzik.